Bir şey diyeyim mi? Şu anda kamerada nasıl çıktığıma bak. Gerçekte suratıma bak.
Çok değişmiyor, sen de kötüleme kendini.
Hayır. Yemin ederim şu anda iki aydır kuaföre gitmiyorum. Sakal desem var. <laughs> Bıyık desem var. Kaş desem var. Hiçbirisi kamerada çıkmıyor. Bu influencerlar nasıl kandırıyor bizi Allah bilir. Var ya, ben şu an böyle çıkıyorsam ben onların halini düşünemiyorum ya. Merhabalar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bu sefer birazcık uzun bir süre video atamadım. <laughs> Sebebi kocamla küstüm.
<laughs> Sérieux?
Neyse. Bugün e, Fransa'da bıyık nasıl aldırılır? <laughs> Ay. Bugün Fransa'da kaş, bıyık, ondan sonra <laughs> bu tarz şeyler nasıl yapılır, bu işlemler. Size bunları yaşayarak göstereceğim. Sonra saçlarımı kestireceğim. Saçlarımı hiç Fransa'da kestirmedim şu ana kadar. Ee, hep Türkiye'de kestirip geliyordum. En sonunda Türkiye'de kestirdim. altı ay geçti üstünden. Ve şu anda uzun ince bir yolda saçlarım. Onları kestirmem gerekiyor. Türkiye'deki kuaförlere bile saçımı nasıl kesmeleri gerektiğini anlatamazken ben şimdi Fransızca ucundan al nasıl diyeceğim? <laughs> Azıcık ucundan.
İngilizce söyle.
İngilizce söyleme.
Bah oui.
<laughs> Excuse me.
Fransızca konuşabiliyorsun.
Hayır, ucundan bazı kelimelerin mesela anlamları farklı oluyor ya.
Bazı, bazıları.
Hani ucundan al diye bir çeviri var mı direkt Fransızca'da? Saçlarımın ucunda al işte, bittik biz.
Ah si, prends les pointes.
Ne?
Prends, prends, al, les pointes, ouch.
Prends le point.
Les pointes.
Les points.
Pluriel, les.
Tamam, le. E, unuttum. <laughs> Bir dakika. Prends. Aa, almak zaten, tamam. Prends.
Tamam.
Aa, o prend. Ben prend desem anlar mı?
Bah oui.
Prends le poids.
Les pointes.
Beni takıyor, <laughs> beni takar mısın?
Pointes.
Prends. <laughs>
Pointes. P, O, I, N.
Bir dakika. Prends le point.
Oui.
<laughs> Prends le point.
Oui.
Tamam. Neler yaşayacağımızı video çekebilir miyim bilmiyorum. Çekmeye çalışacağım. E, çekebilirsem de bence komik olacak. Yanımda bir traduksiyon olmadan bakalım ne kadar anlaşabileceğim. Kuaförden kel çıkarsam hiç şaşırmayın. <laughs> Çok merak ediyorum ne anlatacağımı. Bunların hepsini çekeceğim. Ama önce Türk kuaförüne gidiyoruz. Kuaför değil yani, orası sadece kıl tüyü işleriyle ilgileniyor. Saç kesmiyor. Saç kesse onu da oraya kestirirdim. E, yüzümü işte e, bıyıklarımı, kaşlarımı oraya aldıracağım. Evet ve bunu yapmaya giderken makyaj yaptım. Çünkü video çekeceğim için yaptım bunu. Kolum çok ağrıyor. Şuradan tutunsam. Bundan sonraki planım da o bu videoda olmayacak ama bir dahaki videoda evde saç boyayacağım. Siyah. Kendim alıp boyamayı düşünüyorum. <laughs> Rating için bunları yapacağım. Ee, aslında şuna boyatabilirim ama olsun, c'est pas grave.
Hey, c'est pas gentil.
<laughs> Bir şey olmaz. Bir şey olmaz, seni tanımıyorlar. Seni istediğim kadar ezebilirim.
Ben seni ezebilir miyim ya? Şuna bak, sen beni ezersin.
Ezdin. <laughs>
Neyse hadi ben artık araba sürmeye koyuluyorum. Kazasız belasız inşallah. Önce bir şu kaşları bir aldıralım. Sonra Fransız kuaförüne gidelim. Heyecan şeyi. Güle güle. Arkadaşlar şu an ilk durağımız olan Türk yerine geldik. Şimdi size uzaktan göstereceğim. Bu arada saçımın bu kadar kabarık olmasının sebebi hiçbir şey yapmadım kuaföre gideceğim için. Orada bir anlaşalım. Bu arada buradan randevu almadım ben. O yüzden alacaklar mı beni bilmiyorum. Ama aldırmak için elimden gelen her şeyi yapacağım. Şimdi size bir dışarı görüntüsünü göstereyim, gireceğim. Evet arkadaşlar, şu anda geldiğimiz Türk yeri burası oluyor. Kapalı gibi gözüküyor ama kapalı değil. Bunun tamam, kendi arenası da şuradan şuradan girildiği için e, burası. Şöyle size sokağı da göstereyim. Böyle bir sokak ve burası sadece tüy işlemleri <laughs> yapıyor. Yani gelmek isterseniz ben hep buraya geliyorum, Fransa'da yaşayanlar. Şimdi arkadaşlar planlarımızda küçük değişiklikler oldu. Arabadaki kısım, bu ne gazeteci gibi şey, sunu haber sunuyorum şu an. Ee, şimdi olayımız şu ki Türk kuaförü beni almadı. Ee, çünkü yer yokmuş. Bana beş buçukta gel dedi. Yürümek zorunda mıyız? Sen çok komik gözüküyorsun. <laughs> Şöyle yürüyorsun çünkü. Neyse, size arka planda şurası olmasını istediğim için ben arada e, ses gelmiyor mu? <laughs> Bakın burası o kadar güzel ki ben arada kocamla küstüğümde arabayı alıyorum, kaçırıyorum, geliyorum buraya. Kafeden kahvemi alıyorum, kruvasanımı alıyorum. Burada dizimi açıyorum. Arabaya böyle dizimi açıp koyuyorum. Kafe dinleyerek mis gibi, bunu gerçekten yapıyorum bu arada. Kafe dinleyerek şu manzarada oturup <coughs> ırmanın akışına ölürüm, Türkiye'm dinliyorum ve Türkiye'yi özleyip ağlıyorum <laughs> diyormuş.
Boğuluyorsun.
Neyse arkadaşlar, planımız dediğim gibi çok uzaklaştı. Değişti. Şimdi burada benim en sevdiğim e, kafe var. Kafe değil de işte kruvasan falan satan bir yer var. Sürekli storylerimde çekiyorum zaten. Oradan şimdi bir tatlı alacağız. Boş kalmayalım dedik. Dört buçuğa kadar vaktimiz var. Şimdi saçımızı kestirmeye gitmeden kısaca tatlı alacağız. Ne uzattım ya. Gelin hadi göstereyim. Sen buraları böyle çek bakalım.
<laughs> Seni çekmiyordum.
Şimdi beni çekerek. <laughs> Cool.
Abla tu fais quoi?
Cool.
Hiç cool değil.
Hani cool cool arkada böyle romantik bir müzik çalabilir.
Abla Paris'te değiliz.
Ne olmuş yani?
Çekmeye devam etmeliydim.
Tabii ki de ediyorsun. Şimdi bakın, Fransa'da yaş- yaşıyorsanız zaten biliyorsunuzdur da. Fransa'ya gelirseniz eğer bence kruvasanı sadece buradan yiyin. Bir de petit pain. Yani pain au chocolat. Şimdi göstereceğim size. Bir de burada milföy de yiyebilirsiniz. Bir de yani burada her şeyi yiyebilirsiniz. Aşırı güzel. Şurası. İçeriden de göstereyim. Anlatmaya gerek yok. <laughs> Görüyorsunuz. Sen maskeni takmayacaksın galiba.
Kapatıyor muyum?
Çok güzel. Kapıları da çok güzel.
Kapatıyor muyum?
Ta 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 ta. Bakın arkadaşlar.
Hey. Hey,
Normalde bu kısımda oturuluyor ama kapalı korona yüzünden. Evet, biz bu tatlıları aldık. Bunlar ekler. Eklerin orijinali buymuş bu arada. Ben burada görünce çok şaşırmıştım. Çünkü Türkiye'de burada böyle değil. Ekler minicik böyle değişik bir şekilde. Aslında benziyor da orijinal ekler böyleymiş arkadaşlar. Hemen şimdi bunu <laughs> yerken gösteriyorum. Şimdi biz kahveli aldık. Bir saniye detay. This is ekler. Biz bunu yiyeceğiz şimdi ve gör. <laughs> Ne anlatılıyor ki başka? Millet çekip ne söylüyor mesela?
Biz bunu yiyeceğiz.
Hadi dur. <laughs> Ne şimdi bu? Çekiliyor. İnsanlar da çekiyor arkadaşlar. Ben de ekler yiyorum. Kahveli bu arada bizimki. Söylemediysem bin kere. Manzara çok güzel. Göstereyim mi? <laughs> Hiç göstermemişçesine. Yapayım mı? Göstereyim mi? Dur. Dur göstereceğim. İşte Ankaralı olduğum için arkadaşlar arabayı herhangi bir köşeye çekip dertlenesim geliyor doğal olarak. Hani bu bir Ankaralılık çünkü. Ben de kendimi bu köşeyi buldum. Hep burada takılırım serseriler gibi. Gelene geçene laf atarım diyor. Şaka şaka. Nasıl gidiyor monje? Hadi biraz Fransızca konuşalım. Parle. Şu yemeği bitirene kadar Fransızca konuşuyoruz.
Okey, cümle söyleyeceğim, ne demek olduğunu bilmeye çalışacağım.
Hayır, Fransızca konuşacağız direkt. Zaten onlar anlamayacaklar ya, ben sallayayım.
Ha.
Ben sana sallayayım cevapları, sen de. Oui, evet, sen de öyle tepkiler vereceksin, tamam mı?
T'as fait quoi aujourd'hui?
<laughs> Attends. Je me réveille. <laughs> Hep kursta böyleydim. Je me réveille. Um, saat kaçta kalktığımı düşünüyorum bir saniye. Um, on heures.
Erken bir saat ver.
No, on, anlamıyorlar zaten ya.
Influencer. Ama anlıyorlar.
on heures. Belki o altı anlıyor şu an. <laughs> Toi, tu fais quoi aujourd'hui? Aujourd'hui?
Euh, rien.
Bir de böyle oturdum. Aa, sen en kolayı Riyan. Ben de Riyan. <laughs>
<laughs> Bir şey yapmadım ki. Kalktım, aradım, çıktım yani.
Fransızca. Ben nasıl Fransızca öğreneyim şimdi?
Ah, je...
Herkes Türkçe konuşuyor.
Ah, parle français.
Yapacağım.
<laughs> Onu koyma.
<laughs> Koyacağım.
Euh, euh, t'as dit quoi?
Küfür ettim.
Je comprends pas. Parle en français, s'il te plaît.
Toi, parle français.
Bah toi aussi. <laughs> Je me suis levée, tu m'as appelé, je me suis préparée.
Quelle heure? Quelle heure?
Euh, <clears throat> je me suis... Bah en fait, euh, j'ai pas dormi. Donc bon.
Hmm.
Mhm. Euh, tu m'as appelé, tu m'as dit, bon, euh, on y va, on va filmer une vidéo aujourd'hui. J'ai dit d'accord.
Oui. <laughs> Bien sûr, d'accord.
<laughs> Je me suis préparée et je suis sortie. Et on est ici, on mange.
Bravo. Bravo. Magnifique.
Une belle histoire.
Magnifique histoire.
Non, belle.
Belle histoire. Niye magnifique olmuyor? Tamam, devam et.
Ne bileyim, gariptir o da.
Devam ki. Biz aa, acaba böyle bir seri mi yapsak? Oturup sadece Fransızca konuştuğumuz araba videoları.
Non.
<laughs> Pourquoi?
<laughs> Bah, je sais pas. D'accord, on le fera. Tamam. D'accord.
Başka birini bulurum. Gider Dilara ile çekelim.
Tu m'en fous.
Ya Zara ile çok komik olmaz. Zara Türkçe bilmiyor bu arada. O yüzden.
<laughs> Daha komik değil mi?
<laughs> Neyse. E daha daha Fransızcası ne? E daha daha.
Je comprends pas.
Daha daha. Fransızcası ne?
Je comprends pas, tu parles en français.
Ama bilmiyorum işte.
Je m'en fous.
Daha daha. Daha pülü pülü.
Ça existe pas. Yok öyle bir şey daha da.
<laughs> Pülü pülü. Plüs plüs.
Encore.
Hayır.
Öyle bir şey yok Fransızca, kusura bakma.
Hani oturdun, konu muhabbet bitti arkadaşlar. Bakın Türkçe, Fransızca'da olmayan Türkçe şeyler biliyoruz. Muhabbet bitti. Tıkandık, tamam mı şu an?
<coughs> Ok, d'accord.
Bitti her şey.
D'accord.
Konunun bitti yani. Ben diyorum ki ee daha daha. Bunu Fransızcasını söyle.
Öyle bir şey.
No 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 no.
<laughs>
Bu arada randevuya geç kaldım. Bir şey olur mu ya beş dakika geç kalsa?
Abla hızlı ye. Enfin, mange plus vite.
Sen mi?
Non.
Toi manger.
Non, j'ai pas envie.
S'il te plaît.
J'ai pas envie. S'il te plaît.
S'il te plaît. S'il te plaît. Je peux pas.
J'ai pas trop envie.
Mm, non. Je peux finir pas.
C'est pas grave. Ok, c'est bon, c'est bon.
Doğru değil mi? Je peux finir pas.
Non.
<laughs>
<laughs> Çok yanlış. Hiçbir anlamı bile yoktu da bir.
Bitiremiyorum.
J'arrive pas à finir.
J'arrive pas gelmiyorum demek değil mi ya?
J'arrive pas, yapamıyorum.
J'arrive pas. Bunu baştan alalım o zaman. Ben yok.
<laughs> Ok.
J'arrive pas. <laughs> Flash T V oyunculuk. J'arrive pas.
À manger.
<laughs> À manger.
Tamam, geri söyle. Yani bilmiyorum, duymamış gibi yapacağım.
Je...
Tu peux le finir, j'arrive pas à manger. Bitirebilir misin? Yiyemiyorum.
Tu peux le finir? <laughs> Tu peux le finir? J'arrive pas à manger. S'il te plaît.
D'accord. <laughs> Vermiyorum.
Bugün birinci dersimiz bitti arkadaşlar. Tam bu kadar komiklik yeter. Böyle bir şey yapalım mı ya bu arada? Hoşunuza gittiyse, iki kelam güldürebildiysek sizi yorumlara yazın. Saçmalarız böyle. Aslında ben Fransızca biliyorum. Sizi güldürmek için böyle yapıyorum.
Quoi? C'est faux. C'est faux.
C'est vrai. Yani biliyorum.
Aa.
Oh yeah.
<laughs> Ay iki cümle bildin diye de.
Şey, yapa. Ne, ne yapmıştın sen biraz önce? Yapa. Biraz önce küçümsemek için söylemiyorum bunu. Sakın yanlış anlamayın. Geç kaldık ama bunu anlatacağım. Bir dilenci arkadaşımız yaklaştı. Dilencinin daha nazik adına sorup para istiyor. Gülfiden böyle yaptı. Yapa! Yapa! <laughs> Sanki rap yapıyor ya. Hani insan böyle der ki hani yok.
Yapma. Hayır, kadına yok diyorum, devam ediyor.
Paramız yok. <laughs> Hani Türk ben dedim param yok.
<laughs>
Bu benim. Yapa! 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 Bir çökücüm aldı. Neyse. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, kuaförümüze geldik. Ben buraya en son şeydi. Ay dolu bu arada ya. Dur uzaktan göstereyim. Araba var mı? Yok. Evet, kuaförümüz burası. Bakın arkadaşlar. <laughs> Sen de çıkıyorsun. Burası evet Fransa'da gördüğünüz normal bir kuaför. Şimdi buraya gireceğiz ve saçımı kestiriyorum. Görüşürüz içeride. Burada bir çocuk TikTok çekiyor galiba. <laughs> Burası kuaförümüzün içi. Sıramı bekliyorum. Halbuki randevu almıştık ama neyse.
Nasıl?
Bilmiyorum ki, sen bileceksin. Oturdum koltuk masaj yapıyor. Kulaklarım.
Ça commence, on tient.
Evet, papa.
Deux jours, je l'ai coiffé, maquillé deux jours.
Oui, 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 oui.
Deux jours, oui. Ça y est.
Merci beaucoup.
La Warrior, ça dit c'est un trois ou dix ou un quatre? C'est pas moi qui ai préparé. C'est un quatre ou dix.
Bitti.
Işık daha güzel olabilir.
on saattir, on saattir buradayım. Tamam. Saat yediye geliyor şu anda ve her taraf sis dolmuş. Ve biz buraya saat dört kırkta girdik. Saçlarımı göstereyim mi? Saç. Hava soğudu. Arkadaşlar saçlarımı kestirdim. Ay ben. Bir daha geliyor. Hava ne kadar soğuduysa. O kadar soğuk ki dondum şu anda. Şu an yolun ortasında dörtlüleri yaktım ve video kapatıyorum ya. Hani işte bu mesleğe saygı duyun <laughs> lütfen. Yandan geçsinler. Hiç sıkıntı değil. Derken cart diye kornaya basıyorlar. Neyse arkadaşlar, işte ben kuaför fönünü sevmiyorum gerçekten. Çünkü kafam böyle yapışmış gibi hissettiriyor bana. Ben daha böyle biraz daha kabarık seviyorum. Neyse arkadaşlar, Türk kuaförüne gidemedik farkındaysanız. Hep benim bir işlerim yarım kalıyor. Ay korkuyorum. <laughs> Otobüs geçti kocaman. Neyse bugünlük bu kadar oldu. Ee, saçımı kestirdiğim yerde de aşırı oyalandık. Biz oyalanmadık yani de. Neyse biraz uzun sürdü. Güzel yaptılar ama çok ağırdı yani, gerçekten sıkıldım. Bayağı bir saçımı düzleştirmekle uğraştılar. Onun dışında güzel kesti ama beğendim. Burada yaşayanlara da önerebilirim bu arada. Ve bu videoyu burada kapatıyorum. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bonsoir.
Bonsoir.
Başka?
Abonnez-vous, likez, commentez.
Ya onları Türkçe anlasınlar ama şimdi. Yorum yapın dedi, beğenin dedi, abone olun dedi. Hoşçakalın.
À une nouvelle vidéo.
Evet işte ondan. <laughs> İşte ondan. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bizu.
Bisous.
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Yeter artık.
Kapatsana.